Aa, bunların tarihi geçmiş.
Ne oldu kız?
2020. 12. ayın 25'i.
E ne yapayım, atayım mı onları?
Ay çok kokuyor. Al al al.
Hiçbir yeri kokmuyor. Tadı da çok güzel. Azıcık eşki. Eşki oldu diye ben çöpe mi atacağım bunu?
Tereyağı nasıl küflenmiş.
Bu tereyağıya ben kaç lira dedim biliyor, haberin yok Allah'ım.
Ay.
Tarihi geçti diye ben çöpe mi atayım? O sütü bana ver, ver. Her şeyi de kokluyor, kokluyor. Ben bununla yarın hamur yoğuracağım. Hamura katacağım ben bu sütü yarın.
Bayılacağım.
Anası kılıklı, anası kılıklı. O da öyle. Piperikli piperikli. Her şey şöyle bakar.
Bu da kokmuş yoğurt.
Bu yoğurdu sen pekmezle karıştır, ne kadar güzel oluyor bir bak sen. Sanki kendi anan çok temiz. Pasaklı bir şey.
Anasının kızı değil mi?
Hışşik.